Bu adam Galata Kulesi'ni satmaya çalışan kişi. Evet, yanlış duymadınız. İşte karşınızda efsane dolandırıcı Sülün Osman. bin dokuz yüz elli yılında İstanbul'da Sülün Osman her köşe başında yeni bir numarayla karşımıza çıkıyordu. O sıradan bir dolandırıcı değil, dahiyane bir yalancıydı. Sülün Osman, Galata Kulesi'nin kendisine ait olduğunu söyleyip kuleyi turistlere kiralamaya çalıştı. Sözleşmeler, resmi kağıtlar, her şey tamamdı. Tabii hepsi sahte. Galata Kulesi yetmedi. Sülün Osman bu sefer de Boğaziçi Köprüsü'nü sattı. Üstüne sahte makbuzlarla köprüden geçiş ücreti topladı. Kimse anlamadı. İstanbul'un simgesi Boğaziçi Köprüsü'nü bile satan adam olarak nam saldı. Sadece köprü mü? İstanbul'un meşhur tramvaylarını bile sattı. Vatandaşlara bu tramvayın sahibi artık sizsiniz diyerek sertifikalar verdi. İnanılmaz ama gerçek. Ama hiçbir dolandırıcılık sonsuza kadar sürmez. Sonunda yakalandı ve hapse girdi. Ancak Sülün Osman hapiste bile efsane olmaya devam etti. İnsanlara sakın benim gibilere kanıp dolandırılmayın diyerek ders verdi. Sülün Osman Türkiye'nin en sıra dışı dolandırıcısıydı. Onun hikayesi hem güldürüyor hem düşündürüyor. Peki siz onun gibi birine inanır mıydınız?